Zordur canım.
Siz taşıyabilir misiniz şu ekipte?
Ha ha.
İşini beceremeyen insanları. O soruyu sormadılar.
Hmm.
Ben Kadın Kolları Genel Başkanlığımda sekiz ayda kırk beş il gezmişim. Refah ana koalisyonu ben yıktım. Kadınlarla yıktım. elli kadını dökemediler. Ben iyi bir örgütçüyüm. Ve hedefim hep teşkilat bünyesinde yürümekti. Bakanlık torbadan çıktı hakikaten. Ama şey, şey yapamadılar. Ee, yani izleyin o, hatırlayın o şey dönemini.
Hmm.
Ee, Ramazan Bayramı, geçtiğimiz Şeker Bayramı dönemini.
Hmm.
O görüşmeler esnası.
Hatırlıyorum onu.
Yani
Hatırlıyorum onu.
bekleyelim, görelim.
Şu şeyi biraz e, şey yapalım. Toplam kaç kişi bu olay biraz e, genelinde kaç kişi ka- e, karışmış? E, bir tamam elli sekiz falan deniyor ama çok daha geniş bir şeydi.
O, o şeyi tam bilmiyorum ben. Bir tek Erbakan'a verildi. Tansu Hanım'ın elinde de yok. MİT dosyası.
Anladım.
Gerçekten yok. Yani onu hiç kimse bilmiyor. Ona girmeyin hiç.
Hayır, o zaman onu değil. Yani bizim e, biz bilmiyoruz.
Ha bizim yani bizim bilgimiz yok çünkü MİT vermiş o dosyayı.
Bizim e, Hı.
Onu sonra söylersiniz, ben de söylerim. Tamam, olur. MİT Başbakanlığa bağlı.
Şimdi bundan sonra çok kısa yanıtlarla gidelim.
Tamam.
Yani çünkü ana şeyinizi, e, noktanızı e, şey yaptınız.
Tamam, anladım.
Kaç dakika kaldı çocuklar? Sonuçta şimdi e, şeyi de var tabii. Ha, e, ağır bucak.